Tabii bu arada sevdiğim diğer Survivor'cılar da var. Atakanları gördüm. İki Atakan burada. Onları da çok seviyorum. Hoş geldiniz diyorum. Sevgiyle tüm misafirlerimizi kucaklıyorum. Evet, gelin hanım, güzel gelinim. Adınız, soyadınız.
Sude Burcu.
Anne adınız, baba adınız.
Sibel. Celil.
Teşekkür ederim. Damat bey, adınız, soyadınız.
Mert Öcal.
Anne adınız, baba adınız.
Şadan. Mustafa İhsan.
Teşekkürler. Beşiktaş Belediyesi Evlendirme Dairesi'ne yapmış olduğunuz başvurunuz incelenmiş, evlenmenizde yasal bir sakınca olmadığı görülmüştür. Evlenme isteğinizi bir kez de sayın şahitlerin ve değerli misafirlerin huzurunda tekrarlamanızı istiyorum. Sevgili Sude Burcu, iyi günde mutlulukları, kötü günde üzüntüleri, hayatın her anını sonsuza kadar beraber paylaşmak için hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla Sayın Mert Öcal Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sevgili Mert Öcal, siz de yaşamı güzellikleriyle, zorluklarıyla sonsuza kadar birlikte paylaşmak için hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle bir ömür boyu aşkla, sevgiyle bu güzel gelin hanımı, sevgili Sude Burcu hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitlerimiz, gelin hanım ve damat beyi duydunuz. Sizler de şahitlik ediyor musunuz? Ve de duygularınızı merak ediyorum. Bu güzel çiftime neler söylemek istersiniz? Lütfen buyurun.
Dünyalar güzeli Sude'cim, yakışıklı arkadaşım Mert. Size bir ömür boyu mutluluk diliyorum. Bir senedir beraberiz, kardeş gibi olduk. Sizi o kadar çok seviyorum ki hayatınız boyunca sağlıklı, huzurlu, birbirinize aşkla bakan günleriniz olsun. Sizi çok seviyorum ve evet diyorum, mutluluklar.
Ben de bu iki güzel insana sağlık, huzur, mutluluk dolu harika bir ömür diliyorum birlikte. Hep böyle gözleriniz ışıldasın, güzel güzel bakın diyorum. Mutluluklar.
Ben de bu iki güzel arkadaşıma bir ömür mutluluklar diliyorum. Bu sizin için güzel bir başlangıç olsun, bir ömür olsun.
Ben de bir ömür boyu mutluluklar diliyorum size.
Bir ömür boyu mutluluklar ve güzellikler her zaman sizin olsun.
Ve sevgili Sude, sevgili Mert, biliyorum çok heyecanlısınız ama bu kadar güzel insanlar sizler için gelmişler. Belki biraz bir şeyler söylemek istersiniz diye düşünüyorum. Öncelikle Sude'den başlamak istiyorum. Sevgili Sude, lütfen buyurun.
Teşekkür ederim. Öncelikle güzel enerjinizle yanımızda olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Aynı zamanda da çok duygusal biriyim. Hepinizi burada bir arada görmek beni çok çok mutlu etti. Şu an kalbim bu zamana kadar hiç atmadığı kadar atıyor olabilir. Sizi gördüğüm için çok mutluyum. Biz Mert'le uzun zamandır bugünün hayalini kurduk ve şu anda bunu yaşıyor olmamız gerçekten çok heyecan verici bizim için. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bu akşam gerçekten çok eğlenelim istiyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Genelde hayatta birçok konuda tecrübeliyimdir ama tecrübesiz olduğum konular da varmış bunun gibi. O yüzden hani çok detaya giremeyeceğim. Sadece sizi burada görmek bizim açımızdan çok mutluluk verici. Çok güzel bir program hazırladık sizin için. Nikahtan sonra hep beraber İnşallah çok eğleneceğiz. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. İyi eğlenceler diliyorum.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Bu güzel evetlerden sonra şimdi de mutluluğa giden imzaları almaya başlıyorum. Öncelikle güzel gelinim Sude, lütfen buyurun. Hayır. Ve sevgili damadım Mert. Sude Hanım Mert Bey'in ayağına bastı. Ve sayın şahitlerimiz. Evet, sizler evlenme isteğinizi benim, sayın şahitlerin ve değerli misafirlerin huzurunda tekrarladınız. Ben de medeni kanun gereği Beşiktaş Belediye Başkanım Sayın Rıza Akpolat'ın bana vermiş olduğu yetkiyle sizleri şu andan itibaren karı koca ilan ediyorum. Buyurun damat bey, gelin hanımı öpebilirsiniz.
Sevgili çiftim, şu andan itibaren aile birliğiniz kurulmuştur. Bizim dileğimiz yüreğinizdeki sevginin tükenmeden devam etmesidir. Sevginin sabır, sevginin güven, sevginin emek olduğunu hiçbir zaman unutmayın diyor. Ömür boyu mutluluklar, aşkla dolu yıllar diliyorum. Mutlu olun, mutlu kalın, sağlıkla kalın diyorum. Hayırlı uğurlu olsun ve evlilik cüzdanımızı damat bey izninizle güzeller güzeli Sude Hanım'a takdim ediyorum. Lütfen buyurun. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.